Merhabalar. Yenilenebilir enerji teknolojileri, rüzgar ve güneş enerjisinden elektrik üretilen küçük ve büyük çaplı santrallerin kurulumu, işletilmesi, bakımı ve onarımı ve arızaların giderilmesiyle ilgili yeterlilikleri kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim verilen alandır. Yenilenebilir enerji teknolojileri alanı, rüzgar enerjisi sistemleri ve güneş enerjisi sistemleri dallarında eğitim vermektedir. Yenilenebilir enerji teknolojileri alanı altında yer alan dallarda sektörün ihtiyaçları ile bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gerekli olan mesleki yeterlilikleri kazanmış nitelikli meslek elemanları yetiştirilmektedir. Yenilenebilir enerji teknolojileri alanında mesleki gelişim, yenilenebilir enerji teknik resim, meslek elektrik elektroniği, yenilenebilir enerji sistemleri dersleri ve santrallerin kurulumu, işletilmesi, otomasyonu gibi konularda eğitim verilmektedir. Meslek lisesinden sonra yükseköğretim kurumları sınavında başarılı olanlar lisans programlarına, temel yeterlilik testinde başarılı olanlar ise meslek yüksekokullarının ilgili bölümlerine ek puan alarak devam edebilirler. Meslek yüksekokulu'nu bitirenler ise dikey geçiş sınavı ile lisans programlarına geçebilirler. Eğitimini tamamlayarak iş hayatında gerekli yeterlilikleri kazanan meslek elemanları rüzgar santralleri ve güneş santralleri ile ilgili işletmelerde kariyer yapabilirler. Mezunlar rüzgar enerji santrallerinde, küçük rüzgar türbini kurulumu firmalarında, küçük güneş türbini kurulum firmalarında, rüzgar türbini üreten firmalarda, güneş paneli üreten firmalarda ve diğer elektrik santrallerinde çalışma imkanı bulabilmektedirler. Sektörün hızla gelişmesi sebebiyle bu alanda uzman ve yetişmiş iş gücüne olan ihtiyaç artmıştır. Çok geniş bir alana yayılan sektör dalında uzmanlaşmış personele ihtiyaç duymaktadır. Matematik, fizik, kimya, biyoloji derslerine ilgili ve bu derslerde başarılı. Bilgisayar başında zaman geçirmekten hoşlanan, sorunlara alternatif çözümler üretme konusunda başarılı olan ve dünyayı daha temiz bir geleceğe taşıma konusunda çalışmak isteyen adaylar bu alanı tercih edebilirler.